Ne içiyor? Kahve içiyor. Türk kahvesi mi? Lan! Hop!
Hey, how you doing, pal? You remember me?
Oğlum!
Yeah?
Hop! Vuruyor lan! Vuruyor! Ne oluyor lan?
Huh? Mister Morello's a little bent.
Amına kudum.
Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town.
Bizi hatırladın mı diyor.
Make it so you won't do much riding for a while.
Ne vuruyorsun yavrum?
<laughs> Look at this guy.
Kaçıyor.
I think he's making fun. Let's get him.
Bak seni var ya çok pis ederim. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Evet, Mafia bir Remake Definition Edition'ı oynayacağız. Story modu sizlerle birlikte komple oynuyorum ve evet, direkt de başlayalım. Ve gördüğünüz gibi Mafia oyunundaki bu adam da benim gibi şekil takılmış. Yani bizden de bir şeyler öğreniyor bu oyun yani anlaşılan.
So where to?
Saint Michael's Church, directly.
Evet, bu şekilde de
Careful, please.
I always drive careful.
Then you'd be the first.
basıyoruz gaza.
So, church. It's Sunday already.
Eyes on the road, please.
Aslında müzik falan da çalıyor burada.
Are you deaf? I said slow down.
Radyo falan da çalıyor. Ben müziği kapatmam gerekiyor. Teliften sıkıntı yemeyeyim diye.
Slow down. You'll have us killed.
Çünkü eski şarkılar falan da çalıyormuş.
Are you deaf? I said slow down.
Ne bileyim Seda Sayan falan çalıyor belki de yani. Öyle değil mi? Türk Alaturka radyo, arabesk falan var.
Stop this car at once. I'll walk the rest of the way.
Müslüm Gürses falan sürüyordur. Oynuyordur. Bu muydu lan?
Italians are all the same.
Siktir. Bir de laf atıyor bana.
Can't drive without the radio.
Şimdilik ne bok yiyeceğiz aga?
Better find a no fare.
Nereye doğru sürüyorum? Dur bakalım ya. Nereye gidiyoruz şimdilik? Neredeyiz yani? Evet, hiçbir fikrim yok. Bir sürelim. Bunu mu ta? Search the streets of Lost Heaven. Neresiymiş orası? Lost Heaven'i arayacakmışız. Dur bakalım. Lost Heaven neresi? Lost Heaven neresi abi? Ben şu beyaz olan yere gideyim. Ya git önümden ya. Gebereceksin.
Ha, olmuyor. Adama çarptık diye olmadı. Adam arızalı çıktı ya. Ne yapayım ben yani? Ne oluyor? Restart yapıyoruz bu chapter'ı. Adama çarptık diye yani.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie.
Hmm.
And other people's thoughts, too.
Güzelmiş ha. Buralar yani.
You there, driver?
Evet, taksiciyim.
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Taksiciyim karı.
Driving, ma'am. Always driving.
Abuk subuk bir de konuşuyor ya, emri ve akili falan.
Hurry up, I have an appointment.
Hadi lan diyor bir de.
So where to?
Artiste bak.
Saint Michael's Church, directly. Careful, please.
I always drive careful.
Daha hala emri vaki yapıyor ya.
Then you'd be the first.
Diyor ki rahat dur, rahat sür, sakin sür diyor. Sana ne oğlum? Zaten sokaklar stresli geçer.
Slow down. You'll have us killed.
Sana ne oğlum? Ben böyle sürüyorum. Neneye bak ya.
So,
Are you deaf? I said slow down.
Yok.
so, church. It's Sunday already?
Yavaş sür diyor ya.
Eyes on the road, please.
Bir de gözleri şeye, yola dik diyor ya. Allah Allah. Şu kadın beni yani katil yapacak. Manyak mısın ya? Git başka taksici bul. Böyle emrivaki konuşacaksan. Zaten zamanın az kalmış yani, ömrünün zamanı. Ben de seni hızlı bir şekilde işte hayatta ilerletiyorum. Anladın mı?
Stop there, by the counter.
Aman. Evet, buradayız. Burası değil mi? Ha. Sakin sür diyor ve kurallara uygun sür diyor.
Here you go. Saint Michael's. That'll be thirty cents.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle. I felt like I was sitting in an ashtray.
Arabada sigara içme diyor ya.
Sure. Whatever you say.
Sana ne? Üstün sigara kokmuş. Sana ne nene? Allah Allah. Binmeseydin benim taksime.
Better find a new fare.
Allah Allah. Lan ben taksiciyim, durduk yere polis geldi ya. İnanılır gibi değil ya. Tekrar. Allah Allah. Lan taksici olduğumuz halde bile sorun çıkarıyorlar abi. Ne yapayım? Araba bana çarptı. Ben arabaya çarpmadım ki. Bak. Ne kornaya basıyorsun abi? Acelem var. Seni mi bekleyeceğim bütün gün? Öyle değil mi? Arkadaşlar. Bunları mı bekleyeceğiz yani?
Taxi!
Taksi diyor, gel. Gel, gel. Acele et ya. Dona sıçmış gibi yürüyor. Nereye?
Art gallery. Get me there quick. Sure. Quick I can do.
Hızlı diyor ha. Bu hızlı sürmemi istiyor.
Taking some time out. What's it to you? Not much. Just talking. I'm paying you to drive, so do that.
Ben seni ödüyorum diyor.
Look at him out there. The problem with this downturn is it's made people lazy. Giving them an excuse. The work's not out there, pal.
Hızlı sür dedi bana ha.
The work is always there.
Tamam.
You just have to find it.
Ha, zaman da var.
I get it.
Süre de var yani.
You're a busy guy. I don't see so many these days. I saw this crapshoot depression coming. Saw it before the crash. So yeah, I get to be busy. Your busy day's gonna be looking at old paintings? I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you.
Ne hikaye anlatıyorsun arkadaş bana ya?
You ever find a real job, maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me.
Aman.
Yeah, yeah, I get you.
Sen yüzünden kaza yapacağız. Hikayeler anlatıyor bana. Yok şununla seviştim. Yok şöyle kızla tanıştım. Bana ne oğlum? Yok Mehmet'i izliyor musun? Yok Eşref'i izliyor musun? Bana dizi anlatıyor bir de. Haklı sıra. Ne oldu? Yetişecek miyiz? otuz saniye kaldı moruk. Bir de polis de var. Polise çarpalım mı lan? <clears throat> Abi polis sıkıntı ya. Siktir git. Sollamadık ha, sağladık. Demek ki eskiden izin varmış böyle şeylere. Artistiklere.
Tamam mıyız? Geldik mi? Ah. Çık. Siktir git. Tamam mıyız? Ha, burasıymış. Gel.
Thanks, pal. Here's fifty cents. Don't spend it all at once. I'll try not to.
elli kuruş verdi bana. Ya ben seni ta nerelere getirdim. Bana elli kuruş veriyorsun.
Every fare today's been a son of a bitch.
Utanmaz. Evet. Son of a bitch.
On to the next.
Orospu çocuğu diyor ya. Hadi bakalım. Gel taksiciyim gel. Ben taksiciyim gel. Gel. Ne güzel kestaneye satacaktık ya. Bana taksi rolünü verdiler.
Ooh boy, you look like shit.
I've been working since five. What's your excuse?
Nereye gitmek istiyorsun arkadaş?
Booze.
Nereye götüreyim seni?
Where are we going?
Little Italy, twenty-first Street.
Neresiymiş orası? Ah, yanlış sürdük senin yüzünden ya.
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit. Good deal.
Great deal. Got any good fares today?
Yeah, some. But never enough of them.
Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess. Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better.
Hah, alkolik ya.
Cops see enough drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it.
Alkolik ya.
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Taksim'e binen adam alkolik. Ben Müslümanım.
Guess so.
İçmeni istemiyorum.
If they think they can shake something out of you, they will use any excuse.
Kokuyorsun. Benimle mi tartışacaksın şimdi yani?
This city's corrupt as all hell.
Bir de Allah Allah, satılık bir şehir diyor.
Sure is.
Herkes rüşvetle iş yapıyor diyor. Beğenmiyorsan kalma burada abi. Sana şehir mi beğendireceğiz ya? Beğenmiyorsan kalma abi.
Nearly there. Just up here on, on the corner.
Biz de faydalanacağız sonra. Mafya olacağız inşallah. Taksici mi olacağız ömür boyu yani?
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner.
Veya oyun boyu.
Tell him Lucio sent you.
Ha, Lucio'muş.
Take a break, huh?
Hangi Lucio?
Thanks. Might just do that.
Beni taksici yaptılar. İnanılır gibi değil yani. Ah ah. Ne içiyor? Kahve içiyor. Türk kahvesi mi? Lan! Hop!
Hey, how you doing, pal? You remember me?
Oğlum!
Yeah?
Hop! Vuruyor lan! Vuruyor! Ne oluyor lan?
Huh? Mister Morello's a little bent.
Amına kodum.
Shouldn't go helping Salieri's goons, huh?
I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town.
Bizi hatırladın mı diyor.
Make it so you won't do much riding for a while.
Ne vuruyorsun yavrum?
<laughs> Look at this guy.
Kaçıyor.
I think he make it fun. Let's get him.
Bak seni var ya çok pis ederim. Aha. Nereye yürü? Aman. Aman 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 yanlış basıyoruz ya. Ha buraya basacakmışız. Ha siktir ya. Şuraya mı basacağız? Vallahi ilk kez oynuyoruz. Ağzıma sıçtılar ya. Koş. Amına koydun benim ya. Sıçtılar ağzıma. Ya Xbox controller gösteriyor burada. Halbuki benim elimdeki PlayStation controller. Bu ayarları falan Xbox'a göre söylüyor. Şimdi ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ne oluyor şimdi bu? Böyle mi basıyoruz? Şimdi de böyle yapıyoruz. Tamam, öğrendik olayı. Hop. Buradan da geç. Demin sıçtılar ağzıma yani. Oğlum ne silah atıyorsun ya? Aha aha. Koş lan. Koş, ağzıma sıçacaklar lan. Sıçacaklar ağzıma. Sıkıyorlar abi.
Son of a bitch always keeping me waiting.
Lan ne biçim taksicilik hayatı ya bu. He? Ne, ne yapacağım lan ben burada şimdi? Allah, boku yedik. Doğru mu gidiyoruz lan? Aha, bok yedik. Vallahi bok yedik. Ne bok yiyeceğim şimdi ben burada? Amına koydu herif benim ya. Koş lan, bok yedik. Koş lan koş. Koş oğlum. E ne bok yiyeceğim şimdi ben burada? Böyle mi koşacağız?
Look at this.
Ha bir de araba çarpıyor yani.
How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don?
Hmm. Bu deminki adam.
Nah.
Ha, taksiyle ben bunu sürdüm ya.
Trying to talk to that cabbie over there, that's all.
Bunu istiyoruz diyor.
That right.
Gitmeyiz başka türlü.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, tell you something, pal.
Bu adam bizden diyor.
We ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Siksen de vermeyiz diyor yani.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Okay then.
Ya ne oldu yaprağım?
See you boys around.
Ya geri vitesini göreyim.
Go, Lou.
Ha geri vitesini göreyim ben böyle. Yavşak ya.
Thanks.
Kurşun yedik ama ha.
You could do. Come on, let's go say hi to the Don.
Pisliğe bak.
Don Salieri?
Don Salieri. Babaya gidiyoruz babaya.
He's gonna want to hear about this.
Lazia mı oluyor? Kim oluyor bu ya? Hangisi oluyor bu? Don Salieri'ymiş. Evet. Chapter complete diyor aga. Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar. Yorumlara yazın nasıl buluyorsunuz oyunu ve abone ve like ve story bu şekilde devam edecektir.